Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızın eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımızı seçtik. İkinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Dörtlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şu an için konuşuyorum. Bazı problemleriniz var. Bunlar hala çözülmedi. Bu yüzden hayatınızı biraz bekleyişe almış durumdasınız. Ama bu geçici bir durum. Sakın üzülmeyin ve kafanıza takmayın. Yapmanız gereken en önemli şey bu durumu değerlendirmek. Şöyle, hem ruhen hem fiziken dinlenmeye ihtiyacınız var. Aksi takdirde sorunlarınızla başa çıkmaya devam ederseniz eğer gerileme dönemine gireceksiniz ve daha kötüsü sağlık ve psikolojik sorunlar yaşayacaksınız. Bu yüzden duracaksınız, düşüneceksiniz, sağını, solunu, önünü, arkasını göreceksiniz. Ondan sonra hareket edeceksiniz. Bu iş hayatınız için de geçerli, aşk hayatınız için de geçerli. Sorunlarınızın üstesine gitmek yerine durup dinleyip görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu sizin için çok daha önemli, yoksa gerileme dönemine gireceksiniz. <coughs> Değnek Kraliçesi. Şöyle söyleyeyim, manevi gücümüzü sağlayamıyoruz. Eleştiriye ve beğenilmemeye açık değiliz. Kendimizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatımıza yön vermek için kullanmamız gerekiyor ve enerjimizi hayattan zevk alacağımız olaylara yöneltmemiz lazım arkadaşlar. Ne istiyorsak başaracak güçteyiz. İmkansızı bile, yeter ki kendimize güvenelim ve biraz sabredelim. Biraz ruhen ve fiziken dinlenelim. Önümüzde düşmanlar var. Küçük ama etkili düşmanlarımız, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bir tarafımız yükseliş, bir tarafımız uçurum. Mücadelelerimizin karşılığını eninde sonunda alacağız. Hiç merak etmeyin. Bunun için de acele etmeyin lütfen. Ki emeklerinin karşılığını sonuna kadar alacağınızı söylüyor bize değnek üçlüsü ve bunun da sonuna kadar mutluluğunu yaşayacaksınız. Geleceğiniz, ufkunuz inanılmaz açık. Sadece bunun farkına varmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok güçlü bir dönemde olacaksınız. Bu yüzden ne geçmişe takılın, ne geleceği yaşayın. Anın tadını yaşayın ki hayatınızda enerjinizi hayattan zevk alacağınız olaylara vermeniz gerekiyor zaten.
Özellikle yatırım yapmak için çok güzel bir dönemdesiniz. Tüccar arkadaşımız bir tepeye çıkmış, gönderdiği gemileri izliyor. Siz de yatırımınızı yapın, gerisine karışmayın. İleride emeğinizin karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Aşk hayatınızda da önünüz açık. Sorunlarınızı çözeceğinizden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için acele etmeyin, sabredin. Hem siz hem partneriniz biraz dinlensin. Adalet kartımız. Geçmişte ne ektiysek bugün onu biçeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden çok şikayetçi olmamamız gerekiyor yaşantımızdan. Geçmişte iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi, kötülük tohumları ektiysek kötülük meyvesi yiyeceğiz. Bu yüzden bugün ekeceğimiz tohumlara çok dikkat edelim. Çünkü yarın yine karşımıza çıkacağını söylüyor adalet kartı. Vereceğiniz kararlarda, atacağınız adımlarda adaletli ve vicdanlı olmayı sakın unutmayın. Bu sizin için çok önemli arkadaşlar. Aynı zamanda siz görmeseniz de, siz bilmeseniz de sizin ahınızı alan insanlar bunun bedelini fazlasıyla ödüyor. İçiniz rahat olsun bu yüzden de. Aşk hayatınızda özellikle şikayet etmemeniz gereken bir dönem. Çünkü geçmişimizin meyvesini yiyoruz arkadaşlar. Bu yüzden olayları hem aşk hayatımızda hem iş hayatımızda olayları kendi açımızdan olumlu yöne nasıl çeviririm diye düşünmeniz lazım. Mahkeme ile ilgili olaylarınız varsa sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Aynı zamanda <clears throat> resmi dairelerden beklediğiniz kağıt, evrak gibi olaylar varsa da sizin için olumlu sonuçlanacaktır. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Hakkında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Gelelim diğer 4 kartımıza. Bunun için Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kupa altılısı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ex partner geri dönecek mi sorusunun cevabı evet, dönecek arkadaşlar. Aşk hayatınızda, ilişkinizde yepyeni bir sayfa açacaksınız ve enerjiniz yükselecek. Bu yüzden acele etmeyin. Sorunlarınızı da çözmek için kendinize de dediğim gibi partnerinize de biraz zaman tanıyın. Biraz iyileşin, biraz dinlenin. Buna ihtiyacınız var çünkü karşılıklı. Bundan sonrası için zaten ilişkinizde farklı bir boyuta geçeceksiniz. Enerjinizin yükseleceği ve ilişkinizin de daha ileriye gideceğini söylüyor kartımız bize.
Sağduyunuzla hareket etmeniz gereken bir olaylarla karşılaşacaksınız ki ne olursa olsun vereceğiniz kararlarla sağduyunuzla hareket etmeniz çok önemli. Geçmişi özlemle yad edeceğinizi söylüyor kartımız bize. Partneriniz yoksa hayatınıza girecek kişi geçmişte tanıdığınız, çok iyi anlaştığınız ama uzun zamandır görmediğiniz kişi ve bu kişiyle de evliliğe kadar giden bir yolunuz olacak. Arkada kocaman evlerimiz var. Ev almak, satmak, taşınmak, başka bir yere gitmek gibi işleriniz varsa da kolaylıkla halledeceğinizi söylüyor kartımız. Aynı zamanda çiçeklerle dolu bir yolunuz var. Ayağınıza diken batmayacak. Bundan da emin olabilirsiniz. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Siz, partneriniz, partneriniz siz. Hiç fark etmez, aranızda kara kediler var. Bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu yüzden kendinizden başka kimseye güvenmeyin. İlişkinizdeki belki sorunların en büyük nedeni de bu kara kediler arkadaşlar. Bu yüzden kimseyi dinlemeden partnerinizi dinlemeniz ilişkinizde daha sağlıklı olmanızı, daha hızlı sorunlarınızı çözmenize fayda sağlayacaktır. Aynı zamanda İmparator kartımız gördüğünüz gibi tahtını kurmuş, karşıda zirve dağlar gözüküyor ama arada büyük bir boşluk var. Bu yüzden özellikle aklınızdaki projeleri bile gerçekleştirirken kimseye güvenmeyin. Alacağınız yardımlar sizi hayal kırıklığına uğratabilir ama bir elimizde asamız, diğer elimizde narımız. Siz kendi başınıza hareket ettiğinizde emin olabilirsiniz ki biriniz bin olacak, bereketiniz bereketlenecek arkadaşlar. Hatta uzun zamandır beklediğiniz ya da gerçekleşmesini istediğiniz olayların da gerçekleşeceğinin müjdesini veriyor İmparator kartımız. İlişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine oturtmanız ve kurmanız gereken düzen içinde acele etmeniz gerektiğini de söylüyor. Olayların seyri her ne kadar sizin için iyiye gitse de boşlamamanız, tüm enerjinizle işlerinizi sürdürmeniz gerektiğinin de altını çiziyor ve özellikle ilişkinizle ilgili çok net bir karar vereceksiniz. Bu karar sayesinde de ileriyi etkileyecek olaylar olacak arkadaşlar. Bu karar verirken lütfen kendinizle yüzleşin. Kendiniz iç sesinizle yüzleşmeniz çok önemli. Para konusunda da daha gerçekçi olmanız gerekiyor kendinize. Adımlarınızı atarken hayal kurmak yerine değil, gerçek, yani bilerek isteyerek atmanız size fayda sağlayacaktır. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kule kartı. Bu kule kartı bir ayrılık kartıdır arkadaşlar. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu gördüğünüz kuleyi iki arkadaş yapıyor ama oluşan hava şartlarından dolayı ikisi de ayrı yere düşüyor. Bu yüzden enerjik ve hızlı olmanız lazım. Çünkü düştüğünüz yerden hızlıca kalkmanız gerekiyor arkadaşlar. İlk başta sizin için kayıplar varsa da sonrasını kolaylıkla telafi edeceğinizi söylüyor kartımız bize.
Pozitif düşünmelisiniz. Atacağınız adımlarda, vereceğiniz kararlarda sizin için konforlu ve rahat olan kararları vermeniz özellikle iş hayatınızda ve aşk hayatınızda size fayda sağlayacaktır. Özellikle boşanma aşamasında olan arkadaşlarımız için söylüyorum bunu. Olayların seyri ne olursa olsun olumlu yöne çevirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini de söylüyor kartımız bize. Bunu sadece aşk olarak düşünmeyin. İş hayatınızda da daha iyi gelirli ve emeğinizin karşılığını alabileceğiniz bir istifa, yükselme, bölüm değiştirme gibi olayların da olacağının altını çiziyor. Aynı zamanda bir boşanma gibi işleriniz varsa da emin olun sorunsuz çözeceksiniz arkadaşlar. Gelelim bir sonraki kartımıza. Kupa Prensi. Öncelikle şöyle söyleyeyim, hayatımızda inanılmaz güzel bir canlanma olacak. Kısmetimiz ayağımıza kadar geliyor. Balık kısmettir. Her konuda ayağınıza kadar fırsatlar gelecek. Hiç merak etmeyin, bu ayrılık size fayda sağlayacak bir ayrılık olacak. Canlanacağınız da bir ayrılık olacak arkadaşlar. Ama Kupa Prensi şunu söylüyor önce bize. Kendinize yarattığınız bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyasında sadece siz yaşıyorsunuz ve ayaklarınız yere basmıyor. Bir an önce ayaklarınızın yere sağlam basması gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bu çok önemli bizim için çünkü biz hayal dünyasında kaldıkça gerçek dünyadaki yeteneklerimiz, isteklerimiz köreliyor. Bu yüzden bir an önce gerçek dünyaya geri dönmeniz lazım. Aynı zamanda ilişkilerinize soğuk davranmanız sizin için bir bitişe neden olabilir arkadaşlar. Ve ilişkileriniz sadece aşk değil, normal ilişkileriniz de bozulabilir. Buna da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında önünüze çok güzel fırsatlar gelecek. Partneriniz yoksa hayatınıza yeni biri girecek. <clears throat> Para konusunda beklediğiniz olayların gerçekleşeceğini söylüyor. İş teklifi her an alabilirsiniz. Her şey istediğiniz gibi gitmeye başlayacak. Yeter ki lütfen acele edelim ama önce dinlenelim hem ruhen hem fiziken. <clears throat> Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında da linkler var. O linklere abone olursanız ki yeni kanalımız Aşk Falınız diye, orada da burçların sadece aşk yorumunu yapıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.